Hükümet getirirsin başa ne için? Beni daha rahat ettirsin diye. Ama bizim hükümetler getiriyoruz başa, sonuç bizi daha da rahatsız ediyorlar. Milletin %18 KDV'sini tuttu 20'ye çıkardı. Emekliye, işçiye enflasyon oranında bile zam vermedi. Ülke olarak mevcut kabul ettiğimiz ekonomik yönetimin, sistemin sonucu zaten devlet sıkıştığı anda vergiyi vatandaşın kafasına vursun ekonomisidir. Ve bu ekonomi öyle bir işler ki bu vergiyi her zaman en zor geçinen, hayat standartları ve şartları en zor durumda olan insanlar öder. Çünkü onlar için zordur bunları ödemek. Vergide adalet olsun. Vergide adalet yapmıyorsun ki, vergide eşitlik yapıyorsun. Eşitlik adalet midir? Eşitlik adalet değildir. Biz hala vergi oranı tartışıyoruz. Bizim tartışmamız gereken şey verginin oranı değil. Bizim tartışmamız gereken şey verginin kendisi. Verginin kendisini tartışmalıyız. Sen para üretme noktasında, iş üretme noktasında sınırsız imkanlara sahipsin. Bunları devreye koy.